Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Hulk kartları.
Hoş geldiniz zombi baba ve küçük zombi. Demek kartlar için buradasınız.
Tabii kartlar için burada olacağız Noob amca. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bir yıldızlık Hulk'u.
2 yıldızlık Ragnarok Hulk.
3,5 yıldızlık Normal Hulk.
Ve burada 4,5 yıldızlık Grey Hulk bile var.
Sen ortadakine bak.
Red Hulk. Arkadaşlar Hulk'ların en güçlüsü olduğu söyleniyor.
Ama bana göre bence Yeşil Hulk daha güçlü.
Onu birazdan göreceğiz. Yıldızınız yanınızda mı?
Yo, bizde yıldız falan yok.
O zaman kartları kullanmanıza izin veremeyiz.
Dalga mı geçiyorsun amca? Bu kartları birlikte bulduk.
Yo, biz ikimiz bulduk.
Delirtmeyin bizi. Anlaşmamız bu değildi. Kartları bulduğumuz zaman birlikte kullanacaktık.
İyi iyi, caz yapma. Şuradaki bir yıldızı al.
Niyeymiş?
Çünkü onunla eğitim yapmalısınız. Ne kadar yıldız toplarsanız o kadar kartınız olur.
İyi mi tamam.
Hadi oğlum. Lego Hulk'u aldım. Anne bu çok çelimsiz bir şeye benziyor.
Yapacak bir şey yok. Nasıl kullanacağız bunu?
Havaya fırlatın.
Havaya mı?
Hadi şu tipimize bakın arkadaşlar.
Tam bir kutu gibi hissediyorum kendimi.
Hadi bakayım yavrucuğum, eğitimlerinize geçin. Eğitimler sağda.
Burada çok fazla eğitim var.
Anam iyice eğitim atışlıyor. Ne yapacağız la?
Herhalde seni atacağız.
Ne yapıyorsun la? Bir daha bana vurma sakın.
Ne bileyim lan, seni atacağız sandım. Aha, burada yay ve ok var. Herhalde oku atacağız gibi duruyor.
Sen çekilsene şuradan, ok atmasından niye anlarsın?
Sen çok mu anlıyorsun la?
Göreceğiz şimdi, anlıyor mu?
Ana oku da bizim köye yolladın la.
Aa, senin yüzünden dikkatimi dağıttın.
Bir çekil şuradan küçük zombi. Şimdi babanı izle. Baba geliyor baba.
Gördük babayı. <laughs> Daha elindeki gibi vurmuyorsun.
Noob amca, benim okçuluk yeteneğim çok yetenekliydi. Niye şimdi atamadım oku?
Size söylemeyi unuttuk. Kartı kullandığınız zaman kart güçlerini kullanıyorsunuz.
Bu demek oluyor ki Lego atıcılık kötü.
O zaman biz de Ragnarok Hulk'u alırız. 2 yıldız. Bundan daha iyi.
Ana niye Ragnarok'a geçmedik?
Çünkü kartı kullanmadınız.
Ha doğru, kart vardı.
Şimdi tuvalette şuraya bakın. Ragnarok'un karşımızda.
Benim adamı şimdi tuvalete götürelim onları. Kendimi daha güçlü hissediyorum. Ana ne oluyor lan, birisi popom elledi.
Gel buraya. Aa, şimdi tuvaletten tutun şunları.
Babamdan uzak duyun la. Ragnarok'un gücü.
Aa, size zarar vermek istemiyorum. Ne istiyorsunuz bizden? Benim adamı şimdi tuvalet baba sizi istiyor.
Gitti selamımı söyle.
Al sana da.
Aa!
Kardeşim farklı kartlar kullanmaya başladıkça düşmanlarımızın gücü de artıyor.
Arkadaşlar düşmanlarımızı yenebilmemiz için lütfen aşağıdan videomuzu beğenin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açın yoksa yenemeyiz.
Hadi kardeşim şu eğitimi geçelim artık.
Ah, gördün mü yandan Hulk'un roketini daha yüksekmiş.
Görebiliyorum. Tam da ortasından vurdum valla.
Şimdi ne yazıyor? Yüzme mi? Yüzme mi oyuncak cubbala.
Hoppala. <laughs> Bu epey bir kolay. Baksanıza çok güzel yüzüyor Ragnarok Hulk. Tamam şu da şey çıkalım. Sıradaki eğitim ne la?
Uçuş mu? Hulk uçabilir mi ki?
Yükseğe zıplayabilir sanırım. Hey, bu ne la?
Yok ya, Ragnarok Hulk beceremeyecek. Farklı kart alalım.
Noob amca, uçabilen bir Hulk'un var mı?
Uçamaz ama yükseğe zıplayabilir. Normal Hulk.
Ana yani 3,5 yıldız değerindeki.
Hadi seçelim.
Haydi Dogmenler, şu Hulk'un gücünü görüyor musunuz?
Görüyoruz efendim. Onları fabrikamızda çalıştırabiliriz.
Ben de öyle düşünüyorum. Yakalayın.
Ama şu Hulk'un gücüne baksana.
Çok hızlı. Ana o da ne la?
Gel buraya Hulk.
Biz sizin artık yeni patronunuz olacağız. Aa!
Ne patronu be, bizim patronumuz bir yok.
Evet. Fabrikamızda çalışacaksınız. İşçi olacaksınız. Aa! Delirmiş la bunlar.
Yürü kardeşim ya. Şu uçuş eğitimini yapalım.
Evet. Bakalım nasıl uçacak bu Hulk. Aa! Ana şuna bak.
Oo, bayağı yüksek Zıplıyor.
Aa, tam uçamıyormuş. O zaman bir dakika. Ah, biz de böyle zıplayarak geçebiliriz. Oğlum dikkat et.
Aa, zıplarken kontrol etmek çok zor.
Ah, başarabiliriz. Sadece son bir adım kaldı. Ah.
Ne yazıyor orada? Eğitim tamamlandı, tebrikler.
Ama dur ya. Nasıl eğitim tamamlandı? Daha burada başka şeyler var. Şuna bak.
Üçüncü eğitim savaşma. Neyin savaşı?
Noob amca, Bebek Sonic, bize savaştan bahsetmediniz.
Bahsetmedik çünkü yeteneklerinizin bu kadar iyi olacağını tahmin etmedik. Biz sizi bir yıldızı kartta yenisiniz diye düşündük.
Bunlar bizi iyice çocuk belledi la küçük zombi.
Anladın şimdi savaş dediğimiz ne oluyor?
Savaş sadece en güçlü kartların gücünü ortaya çıkarttığı bir alan. Devasa büyüklükteki yaratıkların bulunduğu mekan.
Ana biz de bunu istiyoruz zaten. Hadi şu gri Hulk'u alalım. 4,5 yıldız değerinde.
Emin misiniz bundan? Ölebilirsiniz.
Buraya kadar geldik, pes etmeyeceğiz.
Aldım.
Örümcek bebekler, o Hulk'lar nerede?
Babacığım tam karşıdalar. Baksana bize bakıyorlar.
Örümcek bebek, bu Hulk değil ki, bu gri bir dev sadece.
Hey baba, gerçekten de o Hulk. Orada kartlar var. Onları kullanıyorlar.
Demek öyle. Gerçek Hulk'u saklıyorlar. Gösteririm ben şimdi onlara.
Ana şuna bak baba, duman gibi olduk.
Ne dumanı oğlum, bu gri Hulk aralarındaki en güçlü Hulk'lardan birisi. Ana savaş alanına bak.
Aa, örümcek adamlar, bunlar bizim dostumuz.
Evet. Hey örümcek adam merhaba, nasılsın? Ne oluyor be? Niye saldırıyorsunuz?
Sen benim dostum değilsin. Yeşil Hulk, o nerede?
Örümcek adam sakin ol, sana zarar vermek istemiyor.
Bak bana deprem gücümü kullandırtma.
Hadi seni kullansana.
Sen kaşındın, deprem patlaması.
Örümcek adam, kaç baba kaç.
Çocuğum ben korkak değilim. A gücü.
Aa, bu ağlar da ne böyle?
Kardeşimden uzak dur.
Ağlarımdan asla kurtulamayacaksınız. Görürsünüz siz.
Aa, işte kurtuldum.
Bu imkansız.
Git lan patlamışsa.
Durun lütfen, yapmayın. Aa!
Yiyecek baba, hayır.
Aha da aşağıda var. Şunları da bir öldüreyim. Tamam. İşte örümcek adamların hepsini temizledik.
Gıyık gerçekten çok güçlüymüş. Dedik size oğlum.
Şimdi sırada sadece Red Hulk'un kartı kaldı.
Tümü tamına 5 yıldız değinde.
Onu alamazsınız. Hak etmediniz onu.
Bir yürü gitme Noob amca. Niye hak etmedik be?
Kart sizi seçmiyor.
Gitme.
Aldım.
Ay, Shrek, nereye getirdin bizi dostum? Burası bizim bataklık değil ki.
Bunu ben de farkındayım eşek. Doğru yolu bulmaya çalışıyorum. Acaba kasabamız neredeydi ki la?
Ay, baksana şuradan gelenler var.
Aa, bu ne ya?
Biz Red Hulk değiliz. Başka bir şeyiz.
Size söyledik. Kartı hak etmediniz. Aa, delirtme beni. Gerçek kartı ver.
Verin dedik size.
Aa, işte gerçek Red Hulk.
Kartı hak ettiniz. Bu imkansızdı.
Ne imkansızı be. O ne lan orada? Shrek'te eşek mi var? Ben böyle görüyorum la.
Evet baba, onlar var. Gel şunlarla alay edelim.
Kardeş, bizim bataklık nerede biliyorsunuz mu?
Ay, bunlar Red Hulk'tan Shrek. Bunlar ne bilsin?
Shrek, eşek, siz de sadece oyun oynamak istiyorduk çocuklar.
Biz oyun oynayacağız adamlara mı benziyoruz la? Eşek kaç!
Hiçbiriniz bir yere kaçamazsınız.
Aa, Shrek, bence de biz yere gidelim geri.
Hiç kimse bir yere gitmiyor la. Olduğunuz yerde kalın.
O zaman çifteyi yersin. Aa, iyi.
Aa, bu bana bacağına vuruyor.
Uzak dur babamdan.
İyi, biz sadece yolumuza gidiyorduk.
<laughs> Örümcek adamın ağzına da yakalandılar.
Yazık ya, acaba bunları bıraksak mı?
Bence de bırakalım. Şunun dibine bak la.
Ne olur bırak bizi.
Aa, iyi, yalvarırız.
Tamam be tamam. Sizle uğraşmayacağız. Zaten <laughs> eğleneceğimiz kadar eğlendik. Arkadaşlar bugün...
Hulk kartlarını kullandık.
Evet. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tık ya tık ya, tık izlemeyi unutma.
Hoşçakalın. Bay bay.